Selamünaleyküm arkadaşlar. Aa, şurada bir şey gördüm. Sanırım martı güvercini yakalamış. Ha vallahi yakalamış. Ha. Hadi. Öldürmüş mü? Oo. Kafasını bile koparmış. Nasıl o hale koydun lan hayvan eti seni. Şuraya bak ya. Şurada yabani güvercinler var. Ha gitti yine, ha gitti, onu yiyor. Nasıl yiyor onu? Bak bak. Hadi. Buradan alıp götürmüş herhalde. Kuşlar tam böyle yemlenirken arkadaşlar hemen tık martılar üstten konuyorlar ve avlıyorlar onları. Büyük ihtimalle o yediği şu an yavrudur ama öldürmüş arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. Hani yaşasaydı falan kurtarırdık ama ölmüş artık. Kurtarma imkanımız gerçekten sıfır diyebilirim. Kafasını bile koparmış ya, böyle bir şey yok ya. Harbiden kafasını bile koparmış. Hala yiyor mu? Aynen orada üzerinde yiyor onu. Baksana. Bak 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 nasıl götürüyor bak bak. Vay hayvan eti.
Şuraya bak ya, delmiş şuraya. Kafasını koparmış ya. Böyle bir şey var mı ya? Harbiden böyle bir şey yok ya. Kafayı nasıl kopardın? Allah seni ne yapmasın. Bitti bu artık. Kendini yırtsan da öldürsen de kaçarı yok. Kaçak yok aralarında arkadaşlar. Onu öyle görürken sizlerle paylaşmak istedim. Bu yüzden çektim orayı. Paçalı var mı? Aralarında paçalı görüyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Ama çok acıkmış hayvanlara. İlla ki kaçak vardır da şu an sabah olduğundan dolayı daha yere inmediler, aralarına inmediler. Ama vardır illa ki. Geliyor mu geliyor? O martı şimdi gelir, o kuşu bitirir ha. Biraz daha belki erken gelsek. Gerçi çoktan öldürmüş onu arkadaş. Yani erken gelseydik de kurtarma imkanımız yoktu. Geceden herhalde yakaladı onu. Kafasını falan koparmış. Hayvanı komple vücudunu delmiş. Son bir kez daha göstereyim onu sizlere de. Gitti ama korktu gitti. Korkup gitti. Sen kafasını nasıl kopardın lan? Şuraya baksana Allah aşkına ya. Sanki bıçakla kesilmiş gibi ha. Hayvanı ne hale getirmiş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne hale getirmiş. Fazla çekemeyeceğim arkadaşlar. Sizin de içinizi yakmak istemiyorum. Benim içim gerçekten çok yandı.
Buradan uzaklaşmak istiyorum gerçekten çünkü canım çok yandı. Ben burada durdukça oraya doğru gideceğim ve oraya bakacağım ve canım yanacak. Hayvanlar, martılar ne istiyor bu canlılardan ya? Bu günahsızlardan ne istiyor anlamadım ki. Niye burada bu hayvanlara bakanlar var? Şurada ben şu an İstanbul Fatih'teyim arkadaşlar. Bunları böyle gördüm. Çekmek istedim. Baktım martı üzerinde onu yiyor. Bu anı dedim sizinle paylaşmak olmamaz. Yani paylaşmasaydım olmazdı gerçekten. Biliyorsunuz her e, gördüğüm şeyi sizlerle paylaş, paylaşıyorum. Bunları biraz çektikten sonra yol alalım, yolumuza devam edelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hemen ileride surlar var. Surların orada pazar günleri güvercin pazarı oluyor arkadaşlar. Orada insanlar satmak istediği güvercinlerini gelip orada ee, satıyorlar. Almak ist- almak isteyenlere. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Bakalım bir şeylerle karşılaşacak mıyız? Şu ileride böyle saldırgan köpekler var arkadaşlar. Bakalım onları görürsem onları sizlere paylaşacağım. Sizlere göstereceğim. Bir tanesi burada. Ama bu saldırmıyor. Biraz efendidir. Aferin sana lan. Öbürleri ileride. Yavru köpeklerim var. Onları bayağıdır sizlere çekmiyordum. Paylaşmıyordum sizlerle. En kısa zamanda onların videosu gelecek. Büyüdüler arkadaşlar. Kocaman oldular. Maşallahları var. Sağlıklılar. Sağlık problemlerinde bir sıkıntı yok.
Devam ediyoruz. Şu mezarlığın içindeydiler ha. O köpekler. Şu an gözükmüyorlar ya. Bayağı bir saldırganlar ama biliyor musunuz arkadaşlar? Gördüler mi hemen birilerini hemen beş altı taneler hemen böyle avlayıp saldırmaya çalışıyorlar. Ama bunlar da kendilerini koruduklarından dolayı bunu yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü insanlar onlara zarar vermiş. Bu neden, bu nedenden dolayı bu hareketleri sergiliyorlar. Yoksa e, o tarz hayvanlar değil. Genellikle bütün hayvanlar öyledir arkadaşlar. Kendilerini koruma amaçlı havlıyorlar insanlara. Bize yanaşmayın diye e, onları uyarıyorlar. Bize dokunmayın, bizi dövmeyin diye. Her neyse arkadaşlar, sanırım bir şey yok. Köpekler gözükmüyor şu an. Gözükseler de şu yolların üzerinde falan olurlardı. Şu an gözükmüyorlar. Bu nedenden dolayı fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.